Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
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 Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Demek memleketin medarı iftiharı bu evladımız.
Evet başkanım. Adım Mete.
Memnun oldum evladım.
Ben de memnun oldum başkanım.
İnsan inanmakta zorlanıyor. Türkiye için çok büyük bir projede çalıştın. Hem de bu yaşta.
Benim için gururdu.
Maşallah, maşallah. E hadi o zaman başlayalım.
Aslında bir savunma sisteminden bahsediyoruz. Ama şimdiye kadar hiçbir ülkenin sahip olmadığı türden.
Demir kubbe gibi bir şey mi?
Çok daha etkilisi. Ya bir tür elektromanyetik savunma sistemi.
Ne işe yarıyor tam olarak?
Birazdan dışarı çıktığımızı düşünün. Bahçede dururken birdenbire sağanak bir yağmur yağsa ne olur?
Islanırız.
Islanırız. Çok basit değil mi? Peki hepimizi altına alabilecek büyüklükte bir şemsiyemiz olduğunu düşünün. Bu şemsiyenin çok kaliteli malzemeden yapıldığını hayal edin. Sağanak, dolu, rüzgar hiçbir şey işlemiyor. Biz bu şemsiyenin altında ne hissederiz?
Güven.
Güven. İşte elektromanyetik savunma sistemi en basit anlatımıyla bu demek.
Yani dünya üzerindeki hiçbir ülke bize hava saldırısı ya da operasyon düzenleyemeyecek.
Aynen öyle. Çünkü nükleer başlıklı füzeler ya da savaş uçakları hepsinin silah sistemini durdurmamızı sağlar.
Ama bunun bir menzili olmalı. Okyanus ötesi bir ülkeden ateşlenecek bir füzeyi nasıl etkisiz hale getirecek?
Müttefik ülkeler sayesinde.
Yani bu sistemi düşman ülkelerin sınırındaki dost ülkelerin topraklarına kuracağız.
Tıpkı Sovyetler Birliği'nin Amerika'ya gözdağı vermek için Küba'ya nükleer füze yerleştirmesi gibi.
Tam olarak öyle.
Uzay. Selen'in fotoğrafları, ses kayıtları. Geri dönüş yapacağım dedin.
İncelemeler devam ediyor. Sonuçlanınca sizi bilgilendiririm.
Kolay gelsin başkanım.
Başkanım.
İyi günler.
İyi günler. Uzay ve ekibiyle konuşalım. Mete'nin ihtiyacı olan bütün ekipmanları bir araya getirelim. Mete de yarım kalan proje dosyasını bizim için yeniden hazırlasın.
Bu dediğinizi yapamam.
Ne demek yapamam evlat? Bütün ülkenin kaderi senin elinde.
Mete iyi, iyi misin?
Ben...
Gel. İyi misin?
Ay çok özür dilerim ben bu anı çok özledim.
Ben babamı çok özledim. Hep yanımdaydı. Her şeyi beraber yaptık. Şimdi keşke o da burada olsaydı.
Evladım, sen de baban da bu proje için canınızı ortaya koydunuz. Eminim şu anda bulunduğu yerde seninle gurur duyuyordur. Bu vatan için yaptığın, yapacağın her şey onun anısını yaşatacak, biliyorsun değil mi?
Tek başıma yapamam. Yani üç bilim insanı daha var. Ben sadece projenin bir parçasıyım.
Üç kişi daha mı var?
Evet. Onlar da kendi alanlarında en iyi mühendisler. Ben sadece projenin yazılımını ve tasarımını yaptım.
Peki, evladım onlar nerede?
Benim gibi farklı ülkelerde farklı kimliklerle yaşıyorlar.
Yani bu projeye başlamak için bu üç bilim insanına ihtiyacımız var, doğru mu?
Peki onlara nasıl ulaşabiliriz Mete?
Sadece kendi kullanmış olduğumuz bir iletişim uygulaması var. Belli aralıklarla oradan gelen iletileri kontrol ediyoruz.
Başkanım, onlara mesaj gönderelim. Güvenli bir tahliye operasyonu başlatalım.
Peki sence dönüş ne kadar sürer?
Bilmiyorum. Ama en iyi ihtimalle iki gün.
O zaman biz durumu izah eden resmi bir yazı ayarlayalım. Sen de bahsettiğin uygulamayla onlarla iletişime geç, olur mu?
Tabii ki.
Başkanım, eğer müsaadeniz olursa bu bilim insanların tahliyesinde bizzat sahada bulunmak istiyorum. Bugün başka ne var programımda?
Hemen bakıyorum Neslihan Hanım.
Bir saat sonra üniversiteden arkadaşlarınızla yemeğiniz var. Sonra İtalyan mevkidaşınızla görüntülü toplantı. Konu iki ülke arasındaki suçluların iadesi.
İşimden edeceksin beni.
Affedersin.